Birinci sorudan başlayalım. Esra öğretmen öğrencilerine geçen hafta 450 soru, bu hafta 270 soru vermiştir. Buna göre Esra öğretmenin verdiği soru sayısı yüzde kaç azalmıştır? Hemen yapalım. 450'den 270'i çıkardığımızda ne oldu? 180 eder. Yani 450 soruda 180 tane azalma olduysa yüzde kaç azalma olur? Burada doğru orantı vardır. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Yani 100 ile 180'i çarpıp 450'ye böldüğümüzde sonuç 40 çıkar. Şimdi bu soruda şöyle yapacağız. Bir ürün maliyet fiyatına önce %20 zam yapılıyor. Ürünümüzün maliyeti 100 lira olsun. Biz buna %20 zam yaptığımızda yeni fiyatı ne olur? 120 olur. Sonra satış fiyatı üzerinden %10 indirim yapılıyor. Şimdi yani yeni satış fiyatı 120 idi. Bunun %10'unu bulalım. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman 12, yani satış fiyatı üzerinden %10 indirim yapılacağı için yeni ürün fiyatımız ne olacak? 120'den 12'yi çıkardığımızda 108 eder. Ürünümüzün ilk fiyatı kaç liraydı? 100 liraydı. Buna %20 zam yaptık. 120 liraya satıldı. Daha sonra 120 lira satış fiyatı üzerinden %10 indirim yaptık. Son satış fiyatı ne oldu? 108 oldu. Yani ürünümüz sonuç olarak 100 liradan 108 liraya satılmış oldu. Bu durumda %8 kar etmiş oluyoruz. Evet, yeni sorumuza geçelim. Ali Bey bankadan yıllık %12 faiz oranıyla 1818 bin lira kredi çekmiştir. Çektiği kredi ve faizin toplamını geri ödemesini 36 ay taksitle yapacak olan Ali Bey'in ödeyeceği Bir taksit tutarın ne kadardır? Önce ne yapalım? 18.000 liranın %12'sini bulduğumuzda bu kaç çıkar? 2160 çıkar. Bu bir yılda ödeyeceği faiz miktarıdır. Bir yılda ödenecek olan faiz 2160 liradır. 36 ayda ödeyeceği faizi bulmak için de 2160'la da 3'ü çarpmalıyız. Çünkü 36 ay nedir? 3 yıla denktir. 2160'la da 3'ü çarptığın zaman 6480 lira ödenecek olan faiz miktarıdır. Biz buna 18.000 ile 6480'i topladığımızda çıkan para ne eder? 24.480 TL eder. 24.480 TL'yi 36 ayda ödemesi gerekiyor. Biz bunu 36 aya böldüğümüz zaman bir ayda ödeyeceği parayı bulmuş oluruz. O da 680 eder. Yani cevap Ceyhan. Başka bir soru geçelim. Bankaya yatırılan 1600 TL 2 yıl sonra faiziyle birlikte 2000 lira olmuştur. Buna göre bankanın yıllık faiz oranı yüzde kaçtır? Şimdi burada 2000 liradan 1600'ü çıkaralım. Böylece 400 eder. Bu 400 lira bankanın 2 yılda vermiş olduğu faiz miktarıdır. Biz bunun bir yıldaki faiz miktarını bulmak için 400'ü 2'ye bölmemiz gerekiyor. Ne eder? Bu da 200 eder. Şimdi bunu şöyle düşünelim. 1600 liraya bir yılda 200 lira faiz gelirse acaba 100 liraya Ne kadar gelir? Bir yılda ne kadar gelir? Ne yapacağız burada? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda, yani 100 ile 2000'i çarpıp bunu 1600'e böldüğümüz zaman cevap 12,5 eder. Yani cevap ne eder? Diyarbakır. Başka bir soru. Aylık %2 faizle bankaya yatırılan 2800 lira kaç ay sonra kendisi kadar faiz getirir? Ne yapalım? Bir kere 2800'ün %2'sini bulduğumuz zaman 56 eder. Yani bir ayda 56 lira faiz gelir. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bir ayda 56 lira faiz gelirse kaç ayda 2800 lira faiz gelir? Bunu bulmaya çalışacağız. Burada gerekli işlemleri yaptığımız zaman x 50 çıkar. Cevap A. Şimdi bu soruda ana parayı 100x alalım. 100x'in bir yılda getirdiği %18 faiz aldığı için bir yılda getirdiği parayı bulmak için de %18 ile çarptığımızda burası ne eder? 18x eder. Bu bir yılda getirdiği faiz miktarı. 2 yıldaki faiz miktarını bulmak için de 2 ile çarparız. 36x eder. 2 yılda 36x lira faiz geliyorsa bu da 7200'e eşittir. Burada 36'ya böldüğümüz zaman x'i kaç buluruz? 200 buluruz. Gerçek paramız 100x olduğundan dolayı 100 ile de 200'ü çarptığımızda ana paramız 20.000 lira çıkar. 6.000 liranın yarısı ne eder? 3.000 lira eder. 3.000 lirayı %8 faizle bankaya yattırdığımız zaman elimize geçen faiz miktarı 240 lira eder. Ve alacağımız faizle birlikte alacağımız toplam para ne eder? 240 ile 3000'i topladığımızda 3240 lira eder.
Diğer yarısını da %12 faizle bankaya yatırdığımızda alacağımız faiz miktarı ne olur? 360 lira eder. 360 ile da 3000'i topladığımızda elimize geçen para 3360 lira eder. 3360 ile da 3240'ı topladığımızda toplam para miktarımız ne olur? Alacağımız bir yıl sonra alacağımız toplam para miktarı 6600 TL olur. Yani cevap ne olur bu durumda? Cevap C olur. Böylece